Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok hilelerini çekeceğiz. üç tane video çekeceğiz bugün TikTok hilesine ait. Bakalım ne kadar gerçek, ne kadar doğru. İlk etapta e, yanan mumun üstüne şişirdiğimiz balonu gösterir misin?
Balon.
İçine de su koyduk. Güya patlamıyormuş e, muma tutunca. Deneyelim mi? Hadi hep beraber izleyelim bakalım. Patlıyor mu, patlamıyor mu? Mumu görüyorsunuz herhalde. Evet. Hadi deneyelim bakalım.
İnşallah doğrudur arkadaşlar.
Biraz daha aşağı indir.
Korkuyorum.
Allah'ım.
Ben de korkuyorum ama.
Biraz daha indir, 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 indir. Kararıyor ama patlamıyormuş. İndir.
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 Patlamıyor. Baba değdir değdir.
Kaldır bakalım. Değdirdi. Bir daha yap bakalım.
Patlamıyor. Yap yap baba, hiç korkma.
Aman Allah'ım, çok korkuyorum patlar diye.
Hiçbir şey olmuyor.
Tamam, kaldır bakalım, yeter.
Patlamıyor.
Evet arkadaşlar.
Kaldır bakalım altına.
Evet.
Evet, altı kararıyor ama patlamıyor.
Gerçekten.
Hadi bunu puanlayalım. on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Ben dokuz.
Ben on verdim.
on mu verdin? Ben de on verdim.
Gerçekten de patlamadı.
Gerçekten doğruymuş.
Vay anasını.
Zeynep de üzülüyordu, son balonuydu.
<laughs>
Ee, pembeyi de çok sevdiği için balonuma bir şey olur diye üzülüyordu. Onu alayım ben. Ver onu bana. Zeynep üflesin. Üfle hadi. Ah, aferin. Hadi ver bakalım.
Buyurun.
Sevdim o balon hilesini. Şimdi arkadaşlar, şimdi dört tane kaşığımızı diziyoruz.
Evet. Pil.
Dizin bakalım.
Ben nasıl dizildiğini bilmiyorum. Ben görmedim.
Normal kare şeklinde diz Zeynepciğim. Evet. Normal kare kare diz. Evet.
Üst üste koymuyor muyuz?
Yok, böyleydi.
Tamam.
Biraz daha şey yap.
Açalım mı?
Yok yok, üst üste. Yani birleştir. Evet.
Hı.
Evet. Biraz daha.
Ha, şu.
Evet. Evet, böyleydi.
Tamam.
Bir terslik var mı?
Şöyle.
Ha, evet öyle.
Şu da şöyle.
Evet.
Hiçbiri birbirine değmeyecek.
Evet evet öyle.
Şey olmayacak.
Şimdi pilleri de üstüne koyuyormuşuz.
Ver bakalım.
Kaşıklara mı? Böyle mi?
Ben koyacağım.
Evet.
Kaşıkların üstüne değil mi? Bu şekilde.
Hı hı, evet.
Ben koyacağım.
Ama durmuyor bu piller.
Siz koyun.
E, durmuyor bu piller. Ha, durdu.
Durdu.
Durdu benimkisi. Ver ver.
Hı. Dikkat et. Devirmeyelim.
Bu sefer ben bunu alayım, sen bunu al.
Tamam. Dikkat edin. Ha, sen öndekine koysaydın ya aşkım. Ters koyuyorsun ama bir türlü. Hı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kaşıklarımızın üzerine pilleri de dizdik.
Tam ucuna koyalım. Heh. Tam ucuna. Biraz daha geri.
Baban koysun kızım.
Koyamadım.
Şöyle aşkım bak.
Hı. Tamam. Şimdi kaşıklarımızın üzerine pillerimizi de dizdik. Şimdi ortasına metal para koyunca güya para oynuyormuş. Alın bakalım.
Tam ortaya mı koyuyoruz?
Evet, tam ortaya.
Sen koy bakayım Zeynep.
Bakacağız. Ne kadar gerçek, ne kadar yalan.
Bir lira.
Koy bakalım.
Ee, acaba biz bir yerde yanlış mı yaptık?
<laughs> Bilmiyorum ama böyleydi.
Ay. <laughs>
Ama onların altında böyle bez gibi, mat gibi bir şey vardı.
Bir dakika. Kaşıklar birbirlerine değmiyor mu?
Bir daha deneyin bakalım.
Değiyor muydu acaba? Biz birbirlerine değdirmedik. Şey, manyetik bir ortam mı oluşturmadık?
Parayı al bari.
Yapamadım. Ah!
Şimdi şöyle yapayım.
Bir daha koy bakalım.
Olmadı.
Olmadı. Bu hile tutmadı. Ya biz yapamadık ya da gerçek değildi.
Ben
Çünkü böyleydi.
kaç puan veriyorum?
Bir.
İki. Ben iki.
Neden iki? Ben bir.
Ben
Çünkü yalan, bence de yalan.
Yalan bu.
Çünkü bunu bunun altına örtü seriyorlar.
Ya onların koyduğu böyle mat gibi bir şey vardı ama acaba onunla alakalı mıydı o paranın oynaması?
Bak ne? Hayır. Bak şimdi anne nasıl yapıyorlar söyleyeyim mi?
Olabilir.
Bak ilk önce kaşığı koymadan şey böyle örtü seriyorlar altına.
Hı hı.
Sonra kaşıkları böyle yapıyorlar. Sonra parayı diziyorlar. Sonra sonra böyle havluyu anlatıyorlar.
ben parayı, ben bu videoyu görmediğim için bir şey söylemiyorum.
Böyle oynuyor para.
Neyse olmadı.
Hı.
Öyle oynuyor para.
Bunları da kaldıralım.
Bence öyle.
Tamam, kaldıralım.
Bence öyle. Eminim öyle. Şimdi
Şimdi üçüncü videomuza geldik arkadaşlar. Bir bardak suyumuz var.
Böyle.
Evet. Peçetemiz ve e, lastiğimiz var. Güya, dur iki kere dolaştır Zeynep. Hava almasın kenarları. Baban yardımcı olsun. Güya bu bardağı ters çevirdiğimiz zaman su altına akmıyormuş. Ama sizin altınıza tabak vereyim ki deneyin bakalım. Altına akacak mı akmayacak mı? Dönebiliyor mu ikinciye?
Döner dönmesi nerede?
Dur büyük lastik vereyim. Şununla ya.
okey ver.
Şunu vereyim. Hı.
Tamam. Şimdi buna deneyelim.
Peçeteyi ıslattınız.
Peçeteyi ıslattık derken çok şey yapmışsın. Kısa bir tarafı.
E tamam da yani o kadar uzun değildi ki Yavuz. Al. Videoda görünen o kadar uzun değildi. Al bakalım. Zeynep babam bir yapsın bakalım.
Ver bakalım babana. Arkadaşlar sizce bu hile tutacak mı? Ben merak ediyorum.
Baba ikinci sen katla. Ben katlayamıyorum çünkü arkadaşlar.
Ver bana, ver bakayım. Bana verir misin?
Katladı işte.
Katlanmayacak bir şey yok canım.
Tamam. Tabağa da alın bakalım. Arkadaşlar şimdi e, güya bu bardağı ters çevirdiğimiz zaman su akmıyormuş. Çevir bakalım.
Tam çevirsene.
Tam çevir.
Nasıl?
Ah, çevir.
<laughs>
Kızım şöyle.
Ah.
Zeynep tam çevirmedi o yüzden.
Evet, tam çevirmediği için ilk etapta.
Al.
Aktı.
Ama şu an damla damla akıyor yani.
Yani ilk, ilkten yapamadığımız için olmadı.
Yanlış.
Evet, ilkten yapım, yapamadığımız için olmadı.
Kızım bunu böyle yapacaktın.
Ama bunun da bir gerçekliği var arkadaşlar.
Bırak. Şöyle. Sen böyle yan tuttun.
Evet, öyle yaptın, kenarından sular aktı.
Böyle çevirecektin.
Ha, tamam.
Ama geçti artık.
Geçti Zeynep.
Bak yine yan tutuyorsun. Bu şekilde. Sen böyle tutuyorsun. Hı, böyle yapacaksın.
Evet arkadaşlar, bu hilenin de gerçekliği var ama şu an Zeynep tam çeviremediği için kenarlarından aktı, peçete ıslandı.
Neyse.
Tam çevirseydi bu da tutacaktı. Evet arkadaşlar, size üç tane hile yaptık. İkisi e, doğru, biri artık bizden kaynaklı mı bilmiyoruz ama onu daha sonra tekrar deneriz. Bir dahaki TikTok hilelerinde e, yine size çekeceğiz başka TikTok hileleri de. Yine görüşürüz inşallah. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zeynep, sen de bir şey söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.